Ben geldim hayatım.
Hoş geldin aşkım. Senin yüzün niye asık? Hem bu kağıt ne?
İcra kağıdı bir tane. Bir arkadaşa kefil olmuştum, borcunu ödememiş. Bizden tahsil edecekler.
Serhat, ne borcu ne kefili ya, Allah aşkına neden bahsediyorsun sen?
Hayatım, Erdem var ya, onun ihtiyacı vardı. Bankadan kredi çekemiyordu. Bana kefil olur musun dedi. Ben de o yüzden kefil oldum ama borcunu ödememiş. Şimdi banka icraya vermiş bizi.
Aşkım, sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Niye arkadaşına kefil olursun anlamıyorum.
Hayatım, çok ihtiyacı vardı. Hem tanımıyor musun zaten? Öder diye düşündüm. Ne yapayım?
Aradın mı?
Aradım, açmıyor hayatım, açmıyor, açmıyor.
Ara, bir daha ara hayatım.
Tamam. Ne yapacağız biz ya?
Allah'ım, kafayı yiyeceğim ya.
Alo Erdem. Ya sen bu borcunu ödememişsin. Banka icraya verdi beni ya. Ne zaman ödeyeceksin borcu?
Vallahi bende de yok ki kardeşim ya. Bende de yok şu an.
Ya Erdem, senin için kefil oldum ben ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Bana ne kardeşim, kefil olmasaydın, Allah Allah ya. Her şeyi de beni buluyor ya. Kapat ya, kapat.
Ya Erdem.
Ya
Ya kapattı ya. Aşkım, biz ne yapacağız şimdi ya?
Hayatım, sana 40 kere söyledim. İnsanlara güvenme bu kadar çabuk diye. Al şimdi nasıl ödeyeceğiz biz bunun borcunu ya?